Paylaşıyorum ki ama böyle Twitter'daki mimlerini falan.
İyi kanka.
Eko var yaz, Eko var.
Eko var.
Kendine müzisyen Gangsta Paradise hüzünlü. Hadi bakalım.
Ne güzel bir çocuk dünyaya getirmişiz. İyi ki oğlum varsın. İyi ki böyle bir evlada sahip oldum.
Hayatımıza gerçekten renk kattın.
Öp öp.
Niye şey?
Oğlum bir şey diyeceğim. Harbi bu sefer duygusal mı lan acaba?
Çalışmıyor.
Dudağımdan öptü.
Harbi bu sefer sanki çok bastırıyor şu an, çekme. Lan o ne? Bu ne?
Ya. Değil.
Otur.
Abi ne diyor?
Kahkaha attım, inanılmaz ya. Yaklaş kameraya biraz da. O inanılmaz.
Yemin ederim kalktım böyle bir kahvaltı falan yapayım dedim. Gittim mutfağa. Zeytin var sadece.
Ne istersem yapar mısın?
Evet.
Kapat ulan telefonu o zaman. Ne kadar komik ya. Kimse ölmedi. Öldü. Öldü, tamam öldü. Tamam öldü öldü.
Bu epik bir olay değil mi ya? Kimse ölmedi derken adam öldürmem Fortnite'da ve burada turnuvadayım. Yayıncılar arası turnuva olması lazım bu.
Ben Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Fransa'da yıllanmış bir şarap, İngiltere'de özgürlük meydanıyım Tuğçe. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokainim. Tükürene mezar, öpene lalezar olurum.
Dans etmeyeni çıkışta bulur. Ver müziği!
Show başlasın.
Ya Kemal benim ayarlarımı bozdu. Ana ekranım şu karşımdaki normalde. Ama pis
Pis rakun. Ama gelsin eve görün nasıl konuşuyor. Bak pis rakun yayında diyor bana. Aşkım hoş geldin, ne yaptın?
Hayır gel.
Hoş geldiniz.
Senin kliple lan <laughs> şurada pis rakun demişsin ya. <laughs> Allah'ım yarabbim şu tatlılığa bak diyordum. Tam şurada durdurdum biliyor musun? Kızgın surat mı yaptın sen? Kızgın surat mı yaptın? Şu şaka gözlüğünü bir çıkar. Lan amına koydum, bu şaka gözlüğü değil değil. Bu sanıyor ki burunla sakalla birlikte çıkacak. Bu tek gözlük be, yüzüm be o.
Sen harbiden. iki, üç cevaplayın.
Evet.
E, tabii ki evet.
Senin anan. Aga be, aga be. Vay be, vay be. Oğlum harbi büyümüşüz lan. Harbiden büyümüşüz lan. Gelişir, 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 gelişir. Like.